Herkese yeniden selam Lavinya. Bugün e, küçük bir vlog yapacağız. Bu vlogun adı da e, parkta, yani yüzmeye gideceğiz kardeşimle. Biliyorsunuz yaz geldi, böyle havalar ısındı artık. Biz de böyle bir eğlence yapalım dedik. E, şimdi ben kardeşimi de uyandıracağım. Bakın bunu e, ben geçerken böyle bir tane mağaza vardı. Oraya girdiğimizde böyle tatlı iki tane ister bulduk. Neyse kardeşimi uyandırayım ben. E, kardeşimi uyansana bak. Aa, havuza gidecektik. Tamam o zaman ben kendim giderim.
Ne dedin?
<laughs> Havuza gideceğiz demiştim. Neyse neyse ben sen uyanırsın demiştim ama vallahi hiç heyecanlı değilsin.
Heyecanlıyım tabii ki. Çok heyecanlıyım.
Şöyle iki üstte. O zaman biz üstümüzü giyinip gelelim. Evet de benim giyindik şimdi kardeşime e, şey şapka takacağız. Bence havuz için uygun ama biraz küçük mü geldi sence?
Yo, büyük geldi.
Hmm. Ee, bence en iyisi şu filliydi. Çok tatlı oldu mu? Orada da üstünü değiştireceğiz zaten. Ben kardeşim kafasından. Ee, Lavinya'm o zaman biz bir hazırlanalım şöyle küçükten.
Abla, şu ödülü nereden kazandın?
Efendim. İyilik ödülü. <laughs> Bilmiyorum ki ben de vallahi çok uzun zaman geçti. Söylüyorum, hazır mısın kardeşim?
Neden? Sahte mi o yoksa?
Evet. <laughs> Sence ben gerçek ödül kazanabilme şansım var mı benim? Öyle bir şansım var mı?
Yo.
Aferin. Evet Lavinya'm geldik. Biz hazırlanamadık fazla.
Vay, çok güzel bir yer. Oh my god.
Evet. <laughs> Birçoğunuz burayı biliyordur. Zaten Toca Tuber'ların yarısı çekmişti böyle videolar. Ay bıraksana be kardeşimi. Karpuz adam. Gel bakalım kardeşim.
<laughs> Karpuz adam.
Ay gelsene be. Ay gelemedi.
Gelmedi.
Çocuk orada tıkalı kalmış. Neyse Lavinya'm. Şimdi ben şöyle kıyafetler alacağım. Ay şunu bakın, bunu giyeceğim. <clears throat> Yüzerken bunu giyeceğim. Ee, üstümü değiştirirken de şu ikisi olabilir. Evet kardeşime de bakalım şimdi. Gel bakayım. Sana olur bak, simidi de var. Lavinya'm şunu bir deneteyim ben. Evet Lavinya'm beğendi bunu. Ee, şey sen havuzda bunu tutamıyorsun. Şöyle bir şey de almamız gerek sana. Birini seç.
İkisi de aynı zaten ya.
Renk çocuk renk. Çocuğun hiç mi zevki olmaz lan?
Evet.
Mavi.
İki. Mavi işte ya.
Vallahi çocuk genç gibi davranıyor. Neyse boşver. Şunu da alıyoruz yedekten çünkü ne olur ne olmaz çocuktur işte. Bundan e, hayvişlerimi alacağım, hayvanları.
Ne zaman gideceğiz?
Şurada bir alışveriş yapalım da çocuğum. Bunu sana alayım mı?
Hangisi? Ha, al.
Uy, elimde dursun o zaman. E, havlu da alıyoruz. Yok bizim havlumuz vardı.
Her senin evde durmasın.
Ay tamam. Şimdi evet Devine'm biz şimdi buradan iki tane de bilet alıyoruz. Tamam. Evet Devine'm geldik biz şimdi. Şimdi e, acıkmamak için şöyle bir küçük yemek yiyeceğiz.
Ama ben fotoğraf çekeceğim şurada.
Ay bir dur kardeşim ya. Arkadaşlar çok heyecanlı, siz ona bakmayın. Aa, bir saniye.
Yok yok.
Fotoğraf çekmek istiyor. O zaman fotoğraf çekinelim de öyle gidelim. Yoksa yemek yiyene kadar beni delirtir. Tamam. Ee, Sen de şöyle yap. Bir saniye. Evet. <laughs> Evine şuradan kendimizi çektik. Neyse tam oraya kırparız. Evet Lavinya'm, şimdi biz fotoğraf çekindik kardeşim zoruyla. Evet biz küçük bir yemek <laughs> yiyoruz. Ye bakalım. Nasıl yiyiş Allah aşkına.
Tadı çok güzel.
Ee, biz bunları buraya bıraktık. Gidelim o zaman. Şunu da ödeyelim. Kolay gelsin. Sağ olun. Şunu bir tutsana. Evet Lavinya'm. Ee, şimdi biz yüzmeye geldik.
Evet.
Evet böyle bir yere geldik yine. Ben hep geldiğimizde böyle bir yere geldik demek zorunda. Evet çantamı ve çantamı yanıma aldım. Telefonumu, işte paramı, bilmem neyi. Her şeyimi aldım. Yeniden koyuyorum. Her şeyim su yeşili kombine oldu bakın. Neyse o zaman biz yüzmeye gelelim. Şimdi burada yüzme yeri var. Böyle buradan kayıp yüzeceğiz. Burayı herkes biliyordur zaten. Evet yüzmeye hazırız. Ben o kadar çok korkuyorum ki şu an. Kardeşim korkuyorum bilmiyorum ama sen korkuyor musun? Hayır. Tamam o zaman yüzelim. Ay bismillah. Hadi. Kardeşim sen nereden kayacaksın? Sarı. Aa! Gitti çocuk. Şu, şu, şu an ödüm koptu ama çok eğlenceliymiş. Hadi gel yeniden yüzelim. Burayı zaten yani herkes, dediğim gibi herkes biliyordur ama gitmeyenler de vardır. Onlar için de tanıtıyorum. Buradan kayıyoruz bildiğiniz. Ama çok öd kopucu. Yani ödümüz koparıyor. Böyle gidiyorsunuz. Bakın böyle gidip aşağı yani o kadar. Neyse ödüm koptu benim de. Haydi bir, iki, üç, sen aynı yerinde. Haydi. Çok eğlenceli. Hadi yeniden kayalım. <laughs> O zaman biraz burada da yüzelim. Oy bir saniye. Ben de unicornlu da. Olmuyor lan. Unicorn beni taşı. Gidelim. Bu unicorn botu çok güzelmiş. Bunu alabilirsem ev, evimin e, havuzuna da alacağım. Çok güzel. Şimdi biz bir dondurma almaya gideceğiz. Ben ay kamera niye yamulmuş? Neyse şunu şöyle tutayım. Burada da taşıyayım. Kardeşim bekle, ben dondurma almaya gidiyorum. Ee, ben çikolataya bayıldım. Zaten size demiştim bunu istiyorum. Ee, çikolatalı ve beyaz karamelli. Oy. Evet şu an e, iki dondurmayı da aldım. Gidiyorum. Al bakalım bu da senin canım. Ay biz biraz daha yüzelim o zaman, şöyle konuşalım biraz. Ha ben burayı size tanıtayım. Bekle hemen şurayı tanıtıp geliyorum. Ee, arkadaşlar burada da yüzeceğiz. Bakın ya ne kadar güzel bir yer. Vallahi hemen gitmek istiyorum oraya. Çok merak da ediyorum. Sonra burada spor bile yapıyor. Gerçekten çok ilginç. Neyse biz biraz daha kayıp o zaman şey yapalım. Kardeşim. Ay kardeşim sen nereden geldin? <laughs> Yukarıdan gelmiştim. Şunları da. Arkadaş tam kardeşim nerede diyecektim. Buradan bir yerde ödüm koptu yani. Neyse ben de çok korkarım valla. Ee, o zaman biraz daha izleyelim.
Evet, çıkıyoruz. Ben şundan da kaymak istiyorum. Bu biraz daha yüksek gibime geldi. Ee, öyle. Burada da yüzülüyormuş. Ama burada daha iyi kaydıraklı. Ee, şunu bitireyim de ıslanmasın. Tamam. Bir, iki, üç. Kim önce varacak? Oy. Gel bakalım. Bir, iki, üç. Kim önce? Kim önce? İlk ben geldim. Ya, hayır ben geldim. Tamam sen gel. Ee, o zaman biz bir kendimize havuza atalım. Attık. Lavinya'nın diğer tarafa gideceğiz. Çünkü orada daha güzel, güzel gibime geldi. Hadi bakalım. Burada da bir fotoğraf çekiyorum. Burada da çok güzel. Çıkar şunu bunu da. Hmm. Sen böyle. Tamam. Bir, iki, üç. Çektim. Çektik. Evet Lavinim. Lavinlerim. <laughs> Lavinim diyorum ya. Ne? Şimdi biraz daha yüzelim. Ben çok yoruldum. Sanırım biraz daha yüzemeyeceğim nerede. Aa muz. Kardeşim sen muzun üstünde otursana. Aa çok güzel. Lavinia kardeşim muzun üstünde oturuyor. Çok güzel valla. Evet. Gidiyoruz. Du, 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 du. La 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 la. Aha. Ya da biraz kötü. Çok güzel. La, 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 la. Abla, abla, abla. Abla iyi misin? Boğuluyordum. Kardeşim sana bir şey olmamış. Burnumda bu var ya. Lavinia ben de kendime bir tane alayım yoksa boğulacağım vallahi. Gel kardeşim. Ya da sen burada dur tamam mı? Çilek abisi sen ona bakar mısın? Tamam. Evet Çilek Bey ona bakıyor. Botun ne iş var? Neyse ben e, kendime şu şeyden alıp geliyorum Lavinia o zaman bye. Yani ben de yani bana bir şey olmaz diyordum da Allah elden gidiyordum. Değerimi bil. Teşekkürler Çilek abisi. Evet yüzmeye başlayabiliriz. Çok güzel. Aa, bayıldım buna. Kamera. <gasps> Kameram ıslanacak bir saniye. Aa şapkam da düşmüş. Siz o zaman beni burada izleyin. Ben de yüzeyim biraz yani. Böyle tadını çıkarayım tatilin. <gasps> Çok güzel. Muhteşem ya. Aa. La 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 la. Evet videomu beğendiyseniz like atmayı, beni de beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.